on iki Ağustos iki bin yirmi beş Salı, Yaşar Hacısalihoğlu, Akşam Gazetesi. Netanyahu Trump'ı sıkıştırmaya devam ediyor. Sömürgeci emperyalizmin soykırımcı, işgalci, siyonist terör karakolu İsrail, katil Netanyahu eliyle Doğu Akdeniz jeopolitiğine hükmetmenin şer planını uygulamak için çırpınıyor. İşgal ettiği Filistin topraklarının çevresindeki Mısır'ı, Ürdün'ü, Lübnan'ı kontrolü altında tutmayı başararak Suriye'yi de aynı hizaya getirebilmenin güncel çabasında. Gazze'yi kendine bağlayarak Akabe körfezine açılacak Ben Gurion kanalını inşa etmek, Batı Şeria'yı ilhak ederek Gazze direnişinden sonra Filistin'de yeni bir direnişin olmasını doğmadan boğmak, şer hedefinin ana omurgasını oluşturuyor. Doğu Akdeniz'in yeni enerji jeopolitiğinin donanımlı, güçlü bir garnizonu, karakolu olması için başta ağababası, derin Amerika olmak üzere bölge dışı diğer emperyalist güçler çıkar ortaklığında buluşuyorlar. Kıbrıs adasını da hedef alan bu plan, Yunanistan'ı da Rodos-Girit hattından Doğu Akdeniz'e çekerek müttefiklik zeminini oluşturuyor. Bu yolla da aklınca Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya, Antalya körfezinden çıkamayacak duruma düşürmeye çalışıyor. Kendisi gibi emperyalizmin diğer bir garnizonu, karakolu Yunanistan'ı da hem Adalar Denizi hem Doğu Akdeniz hem de Güney Kıbrıs Rum yönetimi üzerinden Kıbrıs adasında ortak adımlar atmaya dün olduğu gibi bugün de hazırlık yapıyor. Amerika Başkanı'nı da Doğu Akdeniz'e, Irak'a, İran'a, Suriye'ye ve Türkiye'ye yönelik politikalarını değiştirmesi için sinsi sıkıştırmalarına devam ediyor. Bir yandan Mossad mahsulü Epstein dosyası üzerinden sıkıştırma sürerken, bir yandan da iki bin yirmi altı ara seçiminin selametini de zedeleyecek içte hamleler yapıyor. Trump'ın dilinden düşürmediği Deep State yani Amerikan derin devleti de Netanyahu'nun kaygılarını paylaşıyor ve desteği kıymetli olmaya devam ediyor. Bu sıkıştırma çabası elbette en başta Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde Suriye P K K'sının, siz S G K olarak okuyunuz, yeniden cesaretlendirilmesi ve tasfiyesinin engellenmesi şeklinde cereyan ediyor. Bu bağlamda Amerika'nın Orta Doğu'dan sorumlu askeri varlığının yani Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM'un da desteğiyle Trump'ın Suriye ve Türkiye politikasının tutumunun değiştirilmesi isteniyor. Kendisine barış güvercini denilmesinden çok hoşlanan Trump, sinsi Netanyahu'nun bu sıralarda okşamalarına maruz kalıyor. İkinci Beyaz Saray ziyaretinde Netanyahu bu defa çok hazırlıklıydı. İlkinde karşılaştığı Trump tutumu canını çok sıkmıştı. Bu ikinci buluşmada Trump'a Abraham anlaşmalarını hatırlatarak "Mimarı sendin ve o anlaşma barış mimarisiydi" diyerek okşayıp "Hadi şimdi başta Suriye olmak üzere bölgenin tüm ülkelerini içine alalım" teklifini sunuyor.
Bu teklifi de Nobel Barış Ödülü adaylığı önerisiyle kaymaklı hale getiriyor. Tüm bu çabanın sonunda Trump'ın atacağı adımlar merakla bekleniyor. Bu arada Türkiye ise kararlılığını koruyor.